Selamünaleyküm. Altınözü Çarşamba Pazarı 20.03.2024. Vazgeçilmez sarmiçim malzemeni alacağız şu anda arkadaşlar. Evet, taze soğanlar, maydanozlar. Hacı abi selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hacı abinin yanına geri geldik.
Başka bir şey?
Taze soğan, maydanoz,
Pırasa ne kadar?
kırmızı lahana. Evet, tere, roka ve Hacı abimiz. Altınözü Çarşamba Pazarı 20.03.2024.
İki maydanoz, iki soğan,
Evet abi. Nane ne kadar nane?
10 lira,
Taze soğan ne kadar?
15 lira, 5 lira.
Maydanoz? Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi fiyatları gördünüz. Evet arkadaşlar, marul 20 lira. Hacı abiden alıyoruz. Ver bir tane Hacı abi. Evet ve Antakya simitleri. Domatesler 25 lira. 2-3 lira sordum, aynı 25. Evet, mantarın kilosu 90 lira. Evet, patates kilosu 12,5. Evet, şu anda domates alacağız. Kilosu 25 lira. Evet, şu anda salatalık alıyoruz. Kilosu 35 liradan. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Çarşamba pazarı bugün bayağı bir yoğun, kalabalık. 20.03.2024. Elmalar. Ne kadar elmalar? Evet, elmalar kilosu 20 lira. Bir kilo alalım bakalım. Evet, elmamızı da aldık. 2 kilo çıktı. 40 lira. Evet, muzların kilosu 35 lira. Evet, portakal 12,5. Çilek 70 lira kilosu. Muz 35, portakal 12,5. Karnabahar. Evet, Altınözü Çarşamba Pazarı. Çilek ne kadar? Çilek 100 lira.
Ne kadar çilek?
Muz 40.
90, 100.
Elmalar. Evet arkadaşlar, tekrardan geldik. Evet, şu anda alışverişimizi yaptık. Videoyu bitiriyorum. Altınözü Çarşamba Pazarı 20.03.2024. Tüm Altınözü halkını çarşamba pazarına bekliyoruz. Hacı abi, bizim işimiz tamam ya. Eyvallah. Şu patates var, patates alıp geleyim oradan.
Tamam.
Var mı söyleyeceğim bir şey?
Eksik olma, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Geldin.
Eyvallah.